Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Eğitim kanalıma hoş geldiniz. Çarpım tablosunu öğrenmeye devam ediyoruz. 7'lerle devam ediyoruz. Dilerseniz hemen başlayalım. 7 kere 1 7. 7 kere 2 14. 7 kere 3 21. 7 kere 4 28. 7 kere 5 35. 7 kere 6 42. 7 kere 7 49. 7 kere 8 56. 7 kere 9 63. 7 kere 10 70. Yine 7'leri öğrenirken çarpım tablosunda 7'şer ritmik saymayı biliyorsak daha kolay öğreniyoruz. Çünkü sonuçlara baktığımızda yine 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63, 70 şeklinde ritmik saymaları görüyoruz. Biz çalışmalarımıza devam edelim. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70.
7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70. 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35, 7 kere 6 42, 7 kere 7 49, 7 kere 8 56, 7 kere 9 63, 7 kere 10 70. Kolay gelsin, hoşça kalın.